Merhaba Luke, nasılsın?
Merhaba Su, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün yine ne yapacağız bak.
Tahmin etmesi yine çok kolay. Yapı kapışması kesin.
Ama bu sefer öyle değil.
Nasıl?
Bu sefer güzel şeyler koydum.
Ne koydun mesela?
Söylemem, hayır.
Çok merak ettim, hadi hemen çekelim.
Ben mi çekiyorum bu sefer, ben mi çekiyorum?
Ee, tamam, bu sefer sen çek.
<laughs> Oley, basıyorum. Aa, Luke bak ne geldi.
Ne? Bakayım, ee, saat kulesi mi?
Evet, sen saat kulelerini biliyor musun?
Üstünde kocaman saat olan kuleler değil mi?
Evet ama upuzun oluyor, biliyor musun? Upuzun.
Çok mu uzun oluyor?
Evet, yani biraz uzun oluyor. Çok uzun olmuyor ama yine de uzun oluyor yani Luke. Küçük yapma yani, uzunlamasına yap, tamam mı?
Tamam, uzaya kadar çıkarırım kulemi.
Aa, hayır hayır, uzaya kadar olmaz. Ben uzaya kadar çıkamıyorum.
Tamam tamam, küçük yaparım o zaman.
E, tamam, orta boyda anlaşalım.
Tamam, anlaştık, hadi başlayalım mı?
Tamam, ben tabii ki pembe tarafa geçiyorum. <laughs>
Ben de mora gittim o zaman.
Gidiyoruz. Bol şanslık. Arkadaşlar şimdi Luke bilmiyor ama ben bugün onu tam olarak neyle trolleyeceğim biliyor musunuz? Evet, elimde gördüğünüz şey bir portal silah. Şimdi bak size bunun nasıl çalıştığını anlatacağım. Şimdi mesela şuraya bir geçit açalım. Bir de şuraya açalım. Bakın ne yapacağım. Hop hop hop. Yani ben onun olduğu yere ışınlanabileceğim ama o tabii ki beni anlamayacak. Yani biraz bunu böyle gizli gizli yapmam lazım. Şimdi önce buraya bir tane saat kulesi yapacağız ama nasıl yapacağız biliyor musunuz? Siz bu videoya like atacaksınız ve arkama saat kulesi gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Arkadaşlar like attığınız için çok teşekkür ederim. İşte arkama bir saat kulesi geldi, hem de kocaman. Hemen bir saat kulemize bakalım nasılmış. Oo, baya güzel. Ben bunu biraz anlamasın diye pembe pembe boyarım işte. <laughs> Şimdi ben bu portal silahı anlamasın diye şöyle bir yere gizleyeceğim. E mesela şuraya bir tane açalım, hop. Şimdi görünmez olup Luke'un yanına gideceğim ve onun oraya da bir tane portal silah koyacağım. <laughs> Hop, iksirimizi içelim. Bakalım. Evet, görünmüyorum görünmüyorum. Şimdi şuradan gizli gizli gideyim. Hop. Oo, çok iyi yapmış ya. Dur şuna biraz konuşayım. Luke, e, nasıl gidiyor saat kulen?
Çok iyi gidiyorsun, seninki nasıl?
Benimki de çok iyi gidiyor. Ee, biraz zorlanıyorum tabii ama olsun. He.
Zorlanıyor musun? Bu hiç de zor değilmiş.
Ben biraz zorlandım ya.
Hı, o zaman ben kazanacağım, belli oldu.
Hmm, göreceğiz, göreceğiz kim kazanacak. Arkadaşlar Luke şu an yukarı yapıyor. Geçişi yapayım böyle. Bakalım çalışıyor mu? Ah, evet, bakın kendi saat kulemdeyim. Şimdi de Luke'unkine geldim. <laughs> Şurayı kapatayım şöyle de trollediğimi anlamasın. Sonra kırarım. Saati yapıyor. Şu an saati yapıyor. Luke, e, orada saati kaç yapacaksın?
Burada saat, saat kaç ki Su, ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum saati. Saat galiba İki.
İki mi? Ki hangisi oluyordu ya, kafam karıştı şimdi.
Birden sonraki iki işte.
Ee, bir dakika hatırlayacağım. Ee, iki, iki, iki. Tamam, burası galiba.
Neresi ya, ben göremiyorum ki. Belki yanlış yapmışsındır ama. İki orası değildir belki.
Doğru, göreceğiz Su.
Şimdi şu tahtalarını ben pembe yapayım da sen gör. <laughs> Bakın pes pembe oldu işte, görünce şok olacak. Şurayı da yapayım. O pembe oldu işte, arkasının pembe olduğunu görünce ne yapacak acaba? Hemen şöyle evime gideyim de benim orada olduğumu anlamasın. <laughs> Hop şuraya pembe. Ben hep pembe kullanıyorum ha, pembe pembe pembe. Evet pembe. Pembeyi çok severim.
Su, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin Luke, ne oldu?
Benim saat kulemin arkası neden pembe olmuş?
Ya Luke pembe mi kullanıyorsun? Ya pembe kullanma. Ben de pembe kullanıyorum.
Hayır, kullanmadım. Birisi burayı pembe yapmış. Evet, burası pes pembe olmuş.
Ya kim yapacak ya? Madem pembeyi seviyorsun tamam sen pembe yap. Ne yapayım?
Ama hayır, ben yapmadım bunu. Gerçekten ben yapmadım. Birisi gelip yapmış.
Ya tamam düzelt o zaman, düzelt.
Oo, iki saat buna mı uğraşacağım ya?
Ne olacak ya, uğraşacağız abi. Neyle uğraşacaksın başka? İşin mi var? <laughs>
Ama ben bunu yapmadım ki Su. Başkası yaptı.
Burada başkası yok. Senden ve benden başka hiç kimse yok.
Of, tamam, hadi bir kereliğine yapıyorum.
Tamam, yukarıdaki camlar pembe oldu işte. Şimdi şuraya saati gösteren de bir yer yaptım mı? Tamamdır. Buraya da küçük bir oda yapalım. Pembe bir oda. Saat kulesinin bekçisi burada dursun işte. Bekçi burada dursun. Sanki burada işte kontrol ediyormuş gibi burada otursun. Başka bir şey yapmasın zaten, ne yapacak başka? Kapısını da kapatalım. Hmm, tamam böyle çok güzel oldu. Şimdi gidip biraz Luke'u trolleyeyim. <laughs> Hadi bakalım buradan geçelim. Şurada hemen bir görünmezlik iksirimi içeyim de. Hop geldim. Kapat kapat kapat. Bakalım ne yapıyor? Luke e, nasıl gidiyor? Ne durumdasın? Benimki çok az kaldı.
Benimki de bitmek üzere.
Hmm, ne yapıyorsun ya sen?
Şimdi tamamladım.
Ne yaptın ki içine? Ne yaptın?
Söylemem, bitince görürsün.
Söylemezmiş. Gidip bakayım da görsün şimdi. Bakayım ne yapıyor? Oo, buraya bir şeyler yapmış. Aa, buraya şeker falan yapmış. Kıskandım işte. Şeker neymiş ben sana göstereceğim. Şuradan aşağı bir su akıtayım da görsün. Hı, görsün şimdi. Al sana şeker. <laughs> Al sana şeker. Oo, her yer su oldu, her yer su oldu. Hemen kaçayım da anlamasın, anlamasın. <laughs>
Aa, bu ne? Su.
Ne? Ne oldu?
Hayır, sen su değil. Su, gerçek su. Evimi su basmış.
Ne, evini su mu basmış? <laughs>
Birisi buraya su koymuş, hem de akıtmış.
Kim koyacak be su? Senin evini su basmış. Yukarıdan su alıyordur belki evin. Hı.
Evet, yukarıdan geldi zaten tüm sular. Oo, kim yaptı ki bunu?
Acaba yağmur suyu falan mı geliyor? Çatıdan mı damlıyor? Bir bak ya.
E biz yaz ayında değil miyiz? Neden yağmur yağsın ki?
Ya Luke, yazın da yağmur yağıyor ya, hatırlatırım sana.
Senin orada da yağmur yağıyor muydu?
E, Evet evet az önce yağmur yağdı. Belki benim oradan sana gelmiştir.
Aa, o zaman olabilir.
Olabilir olabilir tabii. Neyse düzelttiysen sorun yok.
Düzelttim ve bitirdim de.
Bitirdin mi? Nasıl bitirdin ya?
Evet bitti, çok kolaydı.
İyi iyi tamam o zaman gel de bakalım nasıl olmuş.
Tamam bekliyorum Su, gel bakalım.
Ya arkadaşlar çok hızlı bitirdi işte, çok hızlı bitirdi. Şok oldum şok oldum. Neyse gideyim. Geliyorum bak, geldim.
Merhaba Su, nasıl olmuş?
Oo ne kadar büyük olmuş kulen.
Evet çok uzun yaptım. Uzaya kadar olmasa da birazcık uzun.
Luke sen benden kopya mı çektin?
Hayır çekmedim.
Benim de saatimin göstergeleri böyle.
Neyle? Çubuk mu?
Evet çubuk.
Ama e, sen benden çektin.
Hayır ben senden niye kopya çekeyim ya, yeter artık, hep benden kopya çekiyorsun.
Hayır ben çekmiyorum. Nereden bileyim senin bundan yaptığını? Ben de aynısını yaptım.
Ya of tamam hadi içine bakıyorum işte. Oo ne kadar uzun bir merdiven.
Evet çok uzun.
Çık çık bitmiyor ya, yoruldum.
Tamam biraz dinlenebiliriz.
Ah sonunda çıktım ya.
Evet burada ödül var. Şeker çıkanlar için.
Aa, güzel olmuş burası da. Nerede oturacak peki buranın görevlisi falan? Burada yerde mi oturacak böyle?
Ee, onu hiç düşünmedim.
Olsun ama şeker güzel. Bak bu şekerden puan kaptın. <laughs> Ama Luke yani açıkça söyleyeyim birazcık düz olmuş yani.
Yaşasın.
Yapında böyle düzlük var. Düz işte, nasıl anlatayım ki sana? Düz.
Peki puanın kaç?
Buna puanım şöyle bir daha bakayım. altı veriyorum buna. Puanım altı.
Altı mı? O kadar az mı veriyorsun?
Tamam ya yedi olsun ama daha da vermem. yedi son.
Tamam yediye kabulüm. yedi bile yeter bana. yedi çok yüksek.
Tamam o zaman gel gidip benimkine bakalım şimdi. Gel.
Çok merak ettim. Acaba ne yaptın Su?
Sen önden git bakalım.
Oo bu ne böyle pembe?
Evet Luke pembe tabii. Başka ne olacaktı? Pembe olacaktı tabii.
Çok güzel bir saat kulesi olmuş.
Değil mi? Bak pembe detayları da var, camlar da var ama bak kapısı buradan. Buradan giriliyor.
Aa burada bir sürü oturacak yer ve saat var.
Evet işte burada oturalım. İşte burada saat kulesinin bekçisi oturacak ve kitap okuyacak.
Kitap mı okuyacak?
Evet bak burada kitaplık da koydum.
Ama kitap okumak çok sıkıcı değil mi?
Hayır değil. Niye sıkıcı olsun?
Ben sıkılıyorum okurken.
Hayır uzaylılar zaten ne anlar ki, siz ancak bilgisayarla oynayın.
Of ya.
Ama güzel olmuş değil mi Luke?
Evet benim buna puanım sekiz buçuk.
Oo sekiz buçuk mu? Sekiz buçuk iyi bir puan.
Evet çok iyi bir puan.
Bak sana demiştim, ben de göstergelerimi böyle yaptım işte.
Ama ben senden almadım bunları. Ben de böyle yaptım.
İyi tamam hadi olsun, öyle olsun şimdilik.
Hadi yeni yapacağımız şeyi seçelim mi?
<laughs> Tamam bu sefer sen seç.
Tamam koşuyorum. Geliyor.
Seç bakalım.
Çok güzel bir şey geldi Su.
Ne geldi? Ne geldi?
U F O geldi, U F O.
U F O mu? Of ya, bunu kesin sen benden daha iyi yaparsın.
Haha, göreceğiz su bakalım.
Ya ama ben kaç tane U F O gördüm ki? Hiç tane.
Ben sana göstereceğim yakın bir zamanda, merak etme.
Of ya, tamam, hatırladığım kadarıyla yapmaya çalışırım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, az önce çok eğlendim. Şimdi videoya like atmayanlar like atarsa arkama U F O'lar gelecek. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bakın arkama bir sürü U F O geldi. Like attığınız için çok teşekkür ederim. Aa, hem de U F O'lar bakın inekleri, domuzları, kuzuları ve tavukları kaçırıyor. İnanamıyorum. Hatta birisini öldürmüşler bile. Şimdi ben nereye portal silah koyabilirim? Nereye koyabilirim? Şöyle yapayım. Luke buradan kesinlikle görmez. Burayı görmez. Burayı görmez. Evet, burayı görmez. Şuraya bir tane açayım. Ya ama U F O'lar çok güzel olmuş. Ben bunu asla kendi başıma yapamazdım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, benim bu ildim çok kötü. <laughs> Şimdi görünmez olmanın vakti geldi. Şurada görünmezlik iksirimi içeyim. Ve Luke'un yanına gideyim. Luke, sen nasıl yapıyorsun? Ee, biraz bana anlatır mısın? Tarif eder misin?
Ben kendi rengim gibi mor bir U F O yapacağım.
Ya sen şimdi çok bilgilisin bu konuda ya. Vallahi bilgilisin gerçekten. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Salla salla yapıyorum işte.
Hmm, o zaman ben kazanacağım.
Ama belli olmaz. Belki benimki senden daha güzel olur.
O biraz imkansız gibi Su. Ben uzaylıyım bir kere. Senden hep daha iyi yaparım.
Ya ama olsun, ben de bir uzaylının arkadaşıyım. İşte bana anlattığın kadarıyla bildiğime göre yaptım. <laughs>
Kesinlikle ben kazanacağım. Göreceksin.
Olsun, bir kere de sen kazan. Senin özel ilgi alanın geldi zaten. Şunun üstüne portal silahı açacağım şimdi. Gideceğim buradan. Bakalım kendi evime gidiliyor mu, deneyelim. Hop. Evet evet, geliniyor. Şimdi troll zamanı. E, Luke, Luke ne durumdasın ya? Bitmedi mi artık? Bitmedi mi?
Çok iyi durumdayım. Bitmek üzere Su.
Görelim bakalım bitiyor mu bitmiyor mu? Al sana lav. Aksın da görsün şimdi. Şok olsun işte, şok olsun.
Tamam, bu müzik kutusunu da şuraya koyalım. Aa, aa, bu ne? Su, yardım et.
Ne oldu, ne oldu? Geleyim mi?
U F O'mun üzerinden lav akıyor.
Aa, ne oldu? Yoksa uzaylılar sana mı saldırdı? Aa.
Ama ben de uzaylıyım. Bana niye saldırsınlar ki?
Aa, ne bileyim ben niye saldırsınlar? Belki düşmanlarısındır.
Belki de sen yapmışsındır Su.
Hayır hayır, ben hiçbir şey yapmadım. U F O'mu bitirmeye çalışıyorum. Zaten yapamıyorum.
E, o zaman kim koyacak benim U F O'ma lav?
Ee, ne bileyim, belki senin uzaylı arkadaşların sana düşmanlık yapıyordur.
Ha, şimdi su geldi, su geldi.
Su mu geldi? Ben buradayım ya, yalan söyleme.
Hayır, su olan su, yani yani mavi olan su, pembe değil.
Hmm, Hmm, hiç inanmıyorum. Senin her zamanki taktiklerin bunlar.
Of, nasıl inandıracağım ki seni buna?
Bir şey olmaz, yetiştirirsin. Zaten az kaldı demedin mi? Az kaldı dedin.
Evet az kaldı ama böyle yapılması hoşuma gitmiyor.
Aa, ben bilmem. O zaman git uzaylı arkadaşlarına kız. Senin mor uzaylı yerini ben, ben pembeye çevireyim de gör şimdi. Bak pembe oldu işte. Altı pembe oldu. Hop burası da pembe oldu. İşte bak burası da pembe oldu. Üstünü de pembe yapacağım.
Aa su bu ne?
Ne oldu ya? Ne oldu yine?
Mor ufom pembe olmuş bir anda. Pembeye dönüşmüş.
Ya Luke, pembe rengini bu kadar sevdiğini bilmiyordum yani. Kullanmak istiyorsan kullan. Kızmam.
Hayır ben yapmadım. Kendiliğinden oldu. Şimdi bunu mor yapmakla uğraşacağım iki saat.
Aha yalancı. Tamam, pembeyi seviyorsan pembe kalsın. Uğraşma, kızmam ben.
Hayır ben moru seviyorum. Moru.
Bu arada çok az süremiz kaldı. Bak geliyorum geliyorum.
Aa, bir dakika şunu düzelt.
Hayır hayır geliyorum işte, bitti bitti bitti.
Hayır ya pembe istemiyorum ki, ben mor olsun, mor istiyorum.
Hmm, bakın bakalım buralara neler yapmış. Bir sürü şey yapmış. Şimdi ben bunların hepsini patlatayım da görsün. Şimdi arkası dönükken şu kamerasını kırayım. Bunu da kırayım. Aa bir de televizyon koymuş ya. Bakalım bunları görmeyince ne yapacak şimdi? Bunları böyle kırayım da burada bunları bulamayınca ne yapacak şimdi? Ne yapacak? Klimasını da kırayım. Hop kırdım işte. Aa geliyor geliyor, saklanayım. Ay zaten görünmezim.
Ee, burada bir şey eksik sanki.
Ne eksik yine be? Bak bitiriyorum, geliyorum, haberin olsun.
Benim kontrol panelim nerede? Bilgisayarlarım nerede? Hepsi gitmiş. Ben onlara çok para verdim.
Aa Luke, U F O'na hırsız mı girdi yoksa?
Hırsız mı? Hani nerede, onu yakalayacağım, onu yakalayacağım. Hırsız neredesin?
Aa hırsız girdi demek ki senin. Ha, geçmiş olsun, garantisi var mıydı bari?
Hayır ama yedekleri vardı, onları koyacağım.
Aa yedekleri mi vardı?
Evet her zaman bir yedek bulundururum.
Nasıl yani, sen bir yedek bilgisayar mı bulunduruyorsun? İnanamıyorum sana.
Evet uzaylıların ceplerine her şeye sığar, hem de her şey.
Hmm, çok sinirlendim işte. Al sana tavuk saldırısı. Bir sürü uzaylı tavuk saldırısı sana. Al tavuk tavuk.
Ne oluyor ya?
<laughs> Ne oluyor ya? Ne oluyor yine be?
Ee, bir şeyler oluyor. Bunlar ne? Bir sürü tavuk var uzay gemimde. Çıkın buradan, çıkın çıkın çıkın.
Chicken mı? <laughs> Onların da İngilizce adı da chicken chicken mı diyorsun onlara?
Hayır gemimden çıksınlar, gemimden çıksınlar. Gemimi istila etti tavuklar.
<laughs> Nasıl ya? Tavuğun orada ne işi var?
Bilmiyorum, havadan uçup geldiler ve bir sürü tavuk oldu burada. Elime etleri ve tüyleri geldi. Bunlar ne?
Ye onları, pişirip ye.
Tüy mü yiyeceğim ben? Asla yemem. Çık buradan tavuk, çık.
Ya tavuklar belki uzaya gitmek istiyordur Luke, onları da götür işte.
Tamam bu bebek tavuk kalsın ama sadece bu. Aa, bir sürü daha varmış, bunları da at.
Bebek tavuk değil o, civciv. Civciv oluyor onlar.
Civciv mi? Ben o kadar bilmiyorum ki.
Şimdi bak ben sana ne yapıyorum. Bunu da yapayım da son olarak görsün. Son olarak sana bir tane zombi saldırısı yapıyorum işte. Al sana zombi, hem de yanan zombi.
Bunlar ne?
Bunlar ne? Bunlar ne? İstemiyorum. Hayır, zombiler gelmesini istemiyorum.
E, zombilerin ne işi var ya? Sen iyice yalan söylemeye başladın şu an.
Zombiler geldi, zombiler geldi.
Saldır onlara Luke. Öldür onları, öldür.
Öldürüyorum. Düşman uzaylılar ölsün.
Aferin Luke. Tam bir kahraman oldun işte şimdi. Uzaylı kahraman. <laughs>
Evet, hepsini yok ettim. Artık dünya güvende.
E, ne durumdasın? Hala bitmedi mi ya? Benim biteli saatler oldu.
Bitirdim, hadi gel Su, bitirdim.
Tamam tamam hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen gideyim de sütümü içip Luke'un yanına gideyim hemen. Koşayım koşayım. Bitirdim bak, geliyorum geliyorum.
Ama ilk seninkine gitsek bu sefer.
Tamam o zaman bekliyorum, hadi gel. Hadi gel bakalım, gel bakalım. Oo, yere bakıyor gerçekten. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum. U F O'ların nerede?
Arkanda, hazır mısın görmeye?
Oo, bunlar ne, bir sürü yapmışsın.
Evet, tam dört tane yaptım seni beklerken. Çünkü sen mızmızlanıyordun Luke.
Oo, bu U F O'lar düşman mı? İnekleri kaçırıyorlar.
Evet, bunlar bizim düşmanımız bak, ama ben içini yapmadım. Sadece böyle dışını yaptım. İçini hiç yapmadım ya.
Güzel olmuş gibi, bilemedim.
Nasıl yani bilemedim? Ben bir sürü U F O yaptım. Dört tane U F O yaptım. Ne demek bilemedim?
Ee, dört tane yaptıysan ben buna, ee, ben buna altı puan vereyim.
Altı mı? Nasıl ya altı? Şu güzelliklere bak Luke. Buna nasıl altı verdin?
Tamam tamam, yedi olsun hadi, yedi olsun.
E tamam, yedi olsun bari.
O zaman benimkine gidelim mi?
Seninkini çok merak ediyorum. Hem bir uzaylı olarak nasıl U F O yaptın acaba?
Gel bakalım, çok güzel oldu. Bak tavuk saldırısı da burada yerde hep.
Aa, gerçekten bir sürü tavuk var. Ne oldu burada?
Bilmiyorum, hepsi uzaydan geldi.
Geldim. Evet, bu tavukları galiba sen uzaya götüreceksin gerçekten. <laughs> Luke, buranın içi güzel olmuş.
Evet.
Çok güzel. Kalorifer bile yapmışsın. Ve bilgisayar tabii ki. <laughs>
Evet, çok sıcak olur diye klima da koydum.
Ya kontrol paneli yapmışsın. Mükemmel olmuş. Benimkinden daha güzel olmuş gerçekten.
Evet, işte bu U F O ile seni uzaya götürebilirim artık.
Aa evet, artık uzaya gidebileceğim.
Evet, o, bu ne ya?
Ne ne? Aa, aa, ya unutmuşum arkadaşlar, gördünüz mü?
Neyi unutmuşsun Su? Bu ne? Beni mi trollüyordun?
Evet ya, o portal silah işte, portal silah. Bak gir oradan içeri, nereye gideceksin?
Bakayım. O, o yok artık.
Ha, gördün mü, bak benim tarafıma geçtin. Sen de bunu kullanmak ister misin?
Evet ama bunu nasıl yaptın, bu uzaylı silahı?
E, evet, senin gizli yerinden çaldım. <laughs> İçinde varmış Luke, sen bile bilmiyordun.
Of Su, beni yine trolledin demek.
Evet ama yani çok da bir şey yapmadım şimdi bu sefer. E, kızma yani.
Nasıl bir şey yapmadın ya? Bir sürü istila yedim. Hem tavuk hem de zombi istilası.
Ama sen onları bir kahraman gibi savurdun Luke. Helal olsun sana.
Evet öyle yaptım gerçekten ama bu beni trollediğini değiştirmez.
Al da birazcık eğlen. Bak istediğin yere açabiliyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun.
Hop hop hoppala.
<laughs> Luke bir oradasın bir buradasın.
Evet, çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın, tamam mı? Sizi çok seviyoruz.
Abone olan herkese portal silahı.